Burada gecenin bu saatinde yönetimine, demokrasiye sahip çıkan kardeşlerim, Allah hepinizden razı olsun. Çok önemli günlerden bir tanesini geçiriyoruz. Çok önemli akşamlardan bir tanesini geçiriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni eski günlere çevirmeye çalışanlara karşı mücadele ediyoruz. Ama Allah'a şükürler olsun. İslam dünyasına liderlik yapan ülkemizle, Türkiye Cumhuriyeti'yle, Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la, yol arkadaşlarıyla, sizlerle hep beraber demokrasiye ve iktidara sahip çıkacağız.
Milletim büyük. Ben Türkiye'yim. Büyük Türkiye. Ben Türkiye'yim. Yeni Türkiye.
Halkın verdiği idareyi halktan başkası ve Allah'tan başkası alamaz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli ablalarım, Trabzon'umuzun ikinci büyük ilçesi Araklı. 50 bin nüfusumuz burada. Mikrofonlara ulaştık, anonsları yaptırıyoruz. Camilerimizden anonslar yapılıyor. Mesajlarımız gidiyor. Vatandaşlarımız akın akın buraya geliyor. Allah hepinizden razı olsun. Hiç kimse hayal etmesin. Hiçbir dünya ülkesi hayal etmesin. Artık Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanıyla, Başbakanıyla, yönetimiyle dünyada lider bir ülke olmuştur. İslam dünyasına liderlik yapan bir ülke olmuştur. Evelallah biz de o ülkenin askerleriyiz. Buradan Başkomutanımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bize evlerinize gidin diyene kadar arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Demokrasimize, halkın iktidarına ve memleketimize, ilçemize, ailelerimize, çocuklarımıza, yavrularımıza sahip çıkacağız.
Benim bahsettiğim ricam kıymetli kardeşlerim. Bir vatandaşımızın bize bana olmaz. Araçlarımızla, vatandaşlarımızla, yengelerimizle bu mücadelemizi sapasağlam devam ettirelim. Sizden hasreten ricam bu. Ben yine burada bekliyoruz. Hep beraberiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allahu Ekber.